Ersin, Ersin girdi girdi, kayın altına girdi. Kayın altına girdi. <laughs> Hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar diyelim. Bugün yine on gün aradan sonra, on gün olmadı galiba benim ya, bir hafta oldu. Bir haftadan sonra e, Uluabat Gölü'nde üç arkadaş balıktayız. Hedefimiz turna. E, yaklaşık çıkalı iki buçuk üç saat oldu. Bir saatten beri de balık alıyoruz. beş tane aldık. E, dört tane, beş tane, üç dört tane mi kaçırdık aga? üç dört tane kaçırdık. Eğleniyoruz, Allah bereket versin diyelim. Yapıştı şu anda canlı yayında ama kamera bana doğru <laughs> kaçırdık. Arkadaşlar şimdi şöyle bir arkadaşları da göstereyim, bir kahve molası verdik.
Abi işte böyleydi ya. Şaka gibi be.
Hem kahve içiyoruz hem atıyoruz. Hiç lafı uzatmadan hemen arka kameradan devam edelim. Şimdi ben kameraya konuşurken Ersin şuradan döndü. Kerata şuradan döndü.
Allah Allah.
<laughs> Demin Hasan abinin ucunda sandık.
Nasıl dönüyor musun?
<laughs> Evet.
Hani hava atar gibi böyle, böyle bir döndü, dönüş yaptı gitti ondan sonra.
Evet.
Ya arkadaş.
Beğenmedim seni dedi.
Sevmiyorlar.
Beğenmedim seni dedi. Dostlar aramaya devam ediyoruz bakalım. Eğlenceli bir gün geçiyor.
Benim de çok eğlenceli. Çok aksiyon.
Evet, keyifliyiz. Şu anda bir kahve molası. Vallahi ben çalışmayacağım. Bir on dakika müsaade. Ondan sonra yola devam yine.
Şaka gibi ya.
Rast gelsin diyelim. Aga hadi bakalım rast gelsin.
Rastgele.
Bugün Hasan abim de misafirimiz. Hadi bakalım. Evet. Ersin'im günün ilk balığı Ersin'den oldu. Hasan abi temin kaçırdı bir tane. Aynı yerdeyiz. Kayığın altında yapıştı galiba ha. He?
Tam şurada önümde aldı ya.
Vallahi bir metre mesafede. Hadi hayırlı olsun Sadıç.
Tam şu. Herkese rastgele.
Daim olsun. Hadi bakalım. Aman. Onu da alalım şuradan.
Atıyorum buraya sağ ol.
He? Evet, livara sal sal şöyle. Sal sal. Evet, hadi bakalım rast gelsin. Avımız devam ediyor diyelim. Seninki ayarındadır.
Evet Sercan da aldı bir tane şimdi hadi. Sercan bu güzel.
Güzel güzel.
Güzel güzel. Çok iyi hem de Sercan.
Ucunda, ucunda, ucunda. Ben sana kadar getireyim, hiç acele etme. Kepçeyi göstermeme bak. Evet, yapıştır.
O bende. Çok iyi abi.
Jackson'dan ama sigaralar gidiyor.
Çok iyi abi.
<laughs> Tamam, sen benim ayaklarım dibine bırak onu.
Çok iyi abi.
Tamam. Hadi hayırlı olsun.
Abi buradayız tamam.
Üç oldu. <laughs> Ersin. <laughs> Yapıştır aga.
Buradayız abi.
Hadi bakalım.
Bravo bravo.
Sonunda <laughs> Hasan abim de aldı balığını. He? Yapıştırdı agam. Güzel. Temin kaçan mıydı bu acaba ya? He?
Dur lan dur.
Biraz daha küçüktü ya. Vereyim mi şey? Pense vereyim mi?
Çok iyi olur abi.
Tebrik ediyorum. Devam.
Hadi bakalım, kolay gelsin. Benim kaşık suda. Ben kapatıyorum. <laughs> Kepçe, kepçe Hasan abi de. Ersin aldı. Ersin yapıştırdı. Geliyor güzel güzel. Güzel. Ayar belli. Hadi bakalım. Hadi Ersin'im. Hasan abi çok gitmedi be. Tamam. <laughs> Hayırlı olsun. Ersin. Nasıl be Sadıç? He?
Vallahi bugün çok güzel, çok güzel aksiyonlu.
Eğleniyoruz, eğleniyoruz.
Yani kaçanlar, koçanlar falan filan. Yani
Evet.
oluyor ya.
Hadi bakalım. Girsin yuvasına. Rastgele diyelim, devam edelim. Biraz iyi gibi de.
Taş.
Bir görelim.
Şeyde kayada English yapmak istemiyorum ya.
Geliyor. Sen hiç dengeyi bozma. Ben onu getireceğim bak ağzına kadar.
Güzel bak, güzel bak.
Ya. Jackson iş başında. Yine elli elli beş santimi var.
Tamam.
Vallahi aldım.
Haydi. Oğlum taksana kamerayı.
Açık açık da sadece bıraktı. Bak gördün mü?
Geldi geldi geldi.
Döndü döndü döndü.
Hadi be.
Döndü. Aldı. Bu sefer aldı. Aldı. Yok böyle bir şey. <laughs>
Güzel.
Aa bak aksiyona bak.
Çok iyi.
Geliyor geliyor.
Kazıyor. Harika.
Abi niye böyle oluyor?
Abi hayvan aç ya.
Harika.
Maşallah. Bak aldım. Bu biraz güzel ha. Güzel balık.
Abi seninki de kaçtı, benimki de kaçtı.
İkinize birden ya. Yani üç balık aynı anda alındı şu anda bak.
İkimize birden kayığın önünde gitti ya.
Ben aldım. Ersin'e bastı.
Taş parlıyor.
Oo, çok güzel, çok güzel.
Döndü.
Bravo.
Aynı balık Hasan abiye de geldi.
Ah.
Devam. <laughs>
Bir şey değil mi? Kepçe
Bu da Ersin'in. Artık saymıyoruz. Kaçanlardan falan filandan sonra. He? Ersin! Ne yapıyorsun Ersin? <laughs> Hadi bakalım. Saymıyoruz. Gün sonu belli olacak diyor. Hadi bakalım. Rast gelsin. Devam.
Hasan dikkat et.
Çok güzel bir balık taktırdı Hasan abi. Çok güzel. İnşallah tekneye de almak nasip olur.
Sakin Hasan abi. Hasan sakin. Getir.
Çok güzel, çok güzel boy, çok güzel boy.
Getir getir getir.
Çok güzel boy arkadaşlar.
Getir.
yetmiş seksen santime yakındır. yetmişi rahat var.
Gel, gel.
Çok güzel. Tamam, aç kalama, aç gitsin. Yor, oturmuş ağzına, korkma. Gidecek olsa giderdi şimdiye kadar. Aç, sal.
Gel, gel.
Heh, sen tetikte dur Ersin.
Sercan kayıtta mısın?
Hı hı.
Hasan getir. Yavaş yavaş getir.
Tamam.
Hasan kazma
Hasan abi bak sen kendini geri çek biraz.
Bekle.
Tamam.
Getir yavaş yavaş.
Gel sen kamışı çek, kamışı çek. Tamam dalsın bırak. Dalsın korkma, kalama açık olsun yeter ki. Kaçırmayalım vallahi abi.
Gel.
Abi getir şunu.
Tamam geliyor yavaş yavaş.
Bak kendinizi de tam ortada bırakın. Allah korusun.
Evet abi. Hasan abi.
Çok yaklaşmayın kenara.
Önce emniyet abi. Kerim balonu.
Bak kepçeyi görüyor hayvan ondan.
Görüyor.
O yüzden bak kepçeye yakla. Hasan abi biraz suyun üstüne çıkar onu. Ya şişecek şimdi zaten.
Sercan kayıttasın değil mi?
Evet.
Gel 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 gel.
Ben sendeyim abi.
Çok güzel balık arkadaşlar.
Getir abi getir.
Ersin. Ersin. Girdi girdi. Kayın altına girdi. Kayın altına girdi. Al kamerayı ver bana oltayı. Olmayacak şey oluyor ya. Olmayacak şey oluyor ya.
Alacağım onu şimdi.
Tamam hayvan yoruldu zaten de. Az kaldı.
Getir abi getir getir getir.
Hadi bakalım. Çek abi çek Hasan abi çek. Kaldır Ersin.
Evet.
Çok güzel. Tebrikler. <laughs> Mücadeleye bak.
Ne oldu be?
Huhu. Yakışır. <laughs> Yordu ama. Aksiyon. <laughs> Çok güzel arkadaşlar. Vallahi mükemmel bir gün yaşıyoruz.
Abi.
Çok çok keyifli.
Şu şerif var ya görüntü alıyor.
Beni de görüntülü aradı. Açamadım o sırada, reddettim.
Abi.
Hadi bakalım dikkatli çıkartın abi, bak sallar kutuyu atarken <laughs> gitmesin.
Abi.
Ver şunu şuraya.
Hasan sen oltayı topla yeter.
<laughs>
Sen alacağını al yeter.
İki buçuk kilosu rahat var o hayvan.
Rahat var abi.
Rahat var. Çok güzel balık.
Abi dikkat et. Kaçar dikkat et abi.
Evet. Şöyle livarı <laughs> gösterelim. Tamam. İçeride kıyamet kopuyor. <laughs>
Abi elim acıdı.
Hadi bakalım. Devam.
İki tane hadi be.
Abi kayıp. Aman abi.
Ama aynen. Geliyor, geliyor.
Önce emniyet abi. Geliyor mu?
Geliyor, geliyor. Hadi Ersin dedi ki hadi al da başlayalım artık dedi. Bu kadar dinlenmeyeyim dedi.
Şimdi başlayacağım. Yalnız güneş çarpıyor. Nerede?
Burada. Tam üstünde. İçeride.
Aldım.
Aldı Hasan abi. Tam yer değiştirmesi yapıyorduk. Yine geldi. Yine geldi.
Haydi. Haydi oğlum.
Ortadır abi. Çok fena abi.
Gel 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 gel.
İyi mi? Güzel, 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 güzel. Tamam hadi bakalım. Ya keranacı seni.
Sakin abi. Sana zaten tek kepçe yok.
Tamam siz oynarken ben...
Taş parlıyor bak, göremiyorum ha.
Hı hı.
Vallahi göremiyorum.
Geldi, geldi, geldi. <laughs> beş dakikada iki tane. <laughs>
<laughs> Şöyle midye de var ama.
Abi bir tek benim karşıdan videom yok. <laughs> Ersin bugün ortaya oturmakla iyi mi etti kötü mü etti bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar çok keyifli bir gün geçiriyoruz. Ee, şöyle bir şey yapacağız şu anda. Artık olur olmaz bilmiyorum. Güzel balıklar aldık. Güzel de sayı var. Ee, üçümüz de aynı anda. Kaşıklarımız üçümüz, üçümüzün de aynı. Ee, şimdi atacağız. Bakalım üç kişi aynı anda çekecek. Ona çekimine de aksiyon kamerasından devam edeceğiz. Bakalım ne yaşayacağız. Olur olmaz bilmiyorum. Göreceğiz. Böyle bir artık şeye döktük işi.
Balık yakalayana hediye vereceğim. Hediye var mı?
Yarışmaya dökeceğiz.
<laughs>
Balık, <laughs> balık yakalayana ne hediyesi istiyorsun? Kaşık hediyesi.
Evet.
Evet.
Yani kaşık.
Şimdi burada e, aynen bunu aslında böyle yapalım bu sefer. Eğer kim balık tutarsa şu anda diyelim Ersin tuttu. Ersin'e Hasan abi de ben de bir tane kaşık hediye edeceğiz.
Tamam.
Tamam mı? Ha, iki kişi tutarsa, hiç tutamayan olursa o onlara birer tane kaşık edecek. Artık böyle bir şey yapalım. Hadi bakalım başlayalım.
Fazla kişi tutarsa da.
Üçümüz tutarsak hediye yok. <laughs> Yani hadi bakalım böyle bir şey yaptık. Eğlenmeye devam. Başlıyoruz. Aksiyondan devam. Evet, yarışmacılar yerini aldı. Üç kaşığı da görüyoruz. Herkeste aynı kaşık var. Hazır mıyız arkadaşlar?
Hazır.
Hazırız.
Hadi bakalım. üç.
Hadi oğlum. Hadi ayrıl da gel.
<laughs> Bot pilot. <laughs> İç kulvardan Ersin geliyor.
Hadi ayrıl da gel.
Birinizin kaşığı suyun üstünden geliyor.
Evet benim.
Dönmüş.
Evet.
Ersin gitti.
Ya böyle bir şey yaptık ama bakalım tutarsa videonun araya atarız yani. Göreceğiz.
Evet.
Ya da bunu üst üste yapacağız.
Aynen abi tuttu.
Tamam Ersin bekle. Hepimiz. Ha. Benimki de dolandı.
Tamam, üçümüz de bak.
Evet. Devam arkadaşlar. İlk atışlarda fiyasko olduk. Devam.
Devam.
bir iki üç dedik. Üçümüz de aynı anda attık. Hasan abi şu anda ufak bir klips.
Sıkıntı yok. Hasan abi atarsa o da yarışma dahil olsun.
Tabi ufak bir klip şeyi yaşadı. Evet, o da gönderiyor.
Zaten yavaş çıkıyor. Hasan abi yetişir yani.
Hı hı.
Her türlü.
Ama şu an bir sürü vuruş yok.
Evet. Yani biz de tam hani balığın kestiği saate mi denk getirdik diyeceğim bu, <laughs> bu işi ne yaptık? Vallahi yani şu ana kadar arkasından gelenler, tekneye vuranlar.
Bir balık çekiyor. Tekneye kafa atanlar.
Evet.
Hele o kafa atan ta dedi kayıp.
Aynen.
Ersin ön, önce attı.
Nasıl vurdu o ya?
Ha, at.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Of uh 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 uh. Lan ne yapıyorsun lan?
Bak çala buraya.
Gel lan buraya.
Hani be sağ ol.
Hoppa. Evet, yarışma başlatmıştık. Ee, yarışmayı yani dört beş atış yaptık. Bana nasip oldu.
Ben Sercan kazandım.
Evet.
Ser.
Kaşıklar bende abi. <laughs> Zaten bu vardı Hasan abi. Hasan abi verdiydi zaten. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, yani öyle güzel, eğlenceli bir gün yaşıyoruz ki işi yarışmaya dökmüştük. Ee, <laughs> yarışmanın galibi ben oldum. İlk balığı ben aldım. Kaşıkları da kaptım. Şimdi bir süre daha buradayız. Ondan sonra dönüşe geçeceğiz artık. Hadi bakalım. Ersin büyük bir hırsla yapıştırdı.
Alacağım şimdi.
Hadi bakalım, rast gelsin. Devam. Evet dostlar, bir tane daha geldi. Nasıl kafa atıyor mübarek. Bak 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 bak. Göl çuprası, göl. Canavar.
Nerede lan?
Kayın altına giriyor.
Aç çabuk.
Güzel. Güzel bir balık. Ayar. Evet. Bilmiyorum.
Ulan şimdi.
<laughs> Saymıyorum ben artık.
Benim. Dur oğlum dur. Peki kepçeleri ne vereceğiniz?
Kepçeciye de püsküt.
Evet.
Ha.
Bisküvi.
Bir gram mı?
<laughs> Bıskıram alacağım sana. Hadi bakalım. İçeride nefes almaya yer kalmadı. Hadi.
Şu.
Evet.
Kepçele kepçele.
Yine geldi bir tane.
Kepçelemekten yorulduk ya. Gel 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 gel.
Aman siktir. Aman tamam, gitsin o.
Alamadım mı be?
Tamam, hiç önemli değil. Ağzından kurtuldu.
Ama bize geliyor.
Zaten biraz ufaktı. Bak salalım abi diyecektim. Ee, şey gözüne giriyordu abi kaşık.
Aynen.
Çok korktum. Balığın ağzından kurtulduğu gibi yüzüne gitti. Allah'tan gözlüklerim var ha.
Bir tane kaçırdın ya.
Hı hı.
Buradan geçti.
Nerede vurdu gitti ama. Hadi be oğlum. Hadi vuruyorum. Hadi al şunu.
Aldı mı? Aldı Hasan abi. Hasan abi aldı. Takip etti, etti, etti. Oho, hepimiz buraya yöneldik. Çok güzel, çok güzel.
Setler de var Hasan abi.
<laughs> Vallahi aldı abi.
Açtın.
Hı hı.
Devam ki. Devam ki abi. Livar da oldu. Sercan Bey.
İçeride. Baba içeride. Ersin ayıklamacı oldu bugün. <laughs> Evet. Şöyle bir şey yapalım. Bugünün en güzel çalışan kaşığı arkadaşlar bu.
Hadi bakalım.
Diğer kaşıklar da çalıştı ama şöyle göstereyim. İnanın markası modeli belli değil. Şu an hepimiz aynı kaşıktan atıyoruz. Yerli üretim bir kaşıkmış. Hadi bakalım.
Hadi al oğlum. Aldı.
Aa, kayıttaydım. Vallahi kayıttaydım. Evet arkadaşlar. Aa, bir tane de burada. Burada, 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 burada. Burada.
Dur. Açma açma açma. Açma, getir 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 getir. Getir.
Hoppa.
Yapıştı. Hadi bakalım.
Dur abi. Her yerim ıslandı. Harbi her yerim ıslandı.
Kaşığın tanıtımını yaparken şu an <laughs> vallahi billahi bugün evet.
Gerçekten kaşığın tanıtımını yaparken.
Bugün renkler çalıştı arkadaşlar. Geldi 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 geldi. Az siktir bıraktı. <laughs> Vallahi bıraktı.
Dur be. Kepçe dolu, kepçe dolu.
Kepçe dolu. Onu göstermek isterdim.
Şu an
Avı bitirdik, dönüyoruz. Kümese doğru. Hadi bakalım. Arkadaşlar bir avın daha sonuna geldik. Bugün <clears throat> güzel bir gün geçirdik. Güzel eğlendik. Güzel balıklar aldık. Ee, artık sözü Hasan abime bırakayım. Hasan abi ne diyorsun bakalım?
Vallahi yani güzel bir avlak. Çok güzel bir avlak. Yani limitlere uyarak ee, ciddi sayıda yine maksimumu zorladık diyebilirim.
Evet. Aynen öyle abi.
Hem trofe e, aldık diyebiliriz. Zaten hepsi limit üstüydü.
Hepsi de aldıklarımızın şey, e, limit üstü balıklar.
Limit üstü. Hepsi limit üstü.
Aynen öyle. Ufaklara dikkat ettik zaten.
Evet, yani zaten ufak bir iki tane e, geldi diyebiliriz ama e, yani kayığa çarpan e, <laughs> üçümüzün aynı anda al, aldığı.
Aynen öyle. Üçümüzün aynı anda aldıkları falan. <laughs> Enteresan enteresan şeyler. Kaya çarpanlar böyle.
Evet. Evet, evet.
<laughs> Vallahi.
Selam verip gidenler yani.
Kayığın altından
He?
Aynı anda selam verip gidenler,
geçenler falan.
Evet.
Evet, kesinlikle.
peşinden gidenler. Aksiyonlu bir av oldu. Çok güzel oldu ya.
Çok güzel oldu. Şimdi şöyle bir balıkları da gösterelim.
Kesinlikle.
Bir sonraki avda görüşürüz ondan sonra diyelim. Alalım bakalım.
Hoppa.
Sen şey bağlı mı kayıp?
Bağlamadım daha ya. Bağlarız. Evet dostlar. Yani maşallah. İçerisi Şampiyonlar Ligi gibi. Ersin Messi gibi. <laughs> Hadi bakalım.
Bugün bugün kepçelemeye bıktım ya kepçeleme.
Evet. Evet.
Kepçe işi ben de bıktım ya kepçeleme.
Aynen öyle. Hadi Hasan abi görüşürüz bir sonraki avda. İnşallah daim olsun diyelim.
Bir sonraki avda görüşürüz inşallah.
Videoyu bitirelim. Aynen öyle.
Herkese rastgele.
Hadi bakalım. Hayırlı akşamlar diliyoruz.